Anlatacağım bu olay Kıbledere köyünde o malum olaylardan aylar önce yaşanmış olup komşu köydeki kişiler tarafından teyit edilmiş gerçek bir olaydır. Yer Kıbledere köyü. Köyde imamlık yapan Veysi Hoca müftülüğe bir mektup yollar. Ve mektup aynen şöyledir. Ben altı yıldır burada imamlık yapan gayet de işinden memnun bir hocaydım. Son bir haftadır size şikayetimi bildirmek isterim. Cemaat artık camiye gelmiyor. Geçen gün evimin camlarını kırmışlar. Kimin yaptığı meçhul. Kahveye kimse gelmiyor. Sokakta kediler ve köpeklerden başka kimse yok. Sabah ezanını okumak için camiye giderken yolumun üzerinde bir adam gördüm. Elektrik direğinin oraya çökmüş ağlıyordu. Yanına yaklaştım. Neden ağlıyorsun dedim. Karımı öldürdüm hoca dedi. Beni itekleyip koşa koşa tarlanın içine girdi. Gözden kayboldu. Artık bu köyde can güvenliğimin olmadığını düşünüyorum. Görevimi başka yerde yapmak istiyorum. Hocanın mektubu burada son buluyor. Olayın devamını karşı köyde yaşayan, olaya tanıklık eden köylüler şöyle anlatmaktadır. O gün hocayla çarşıda karşılaştık. Oturup çay içtik, derdini anlattı, teselli ettik. Psikolojik olarak çökmüş durumdaydı. Aradan birkaç ay geçti. Define işi için gece vakti arkadaşlarla Kıbledere köyüne gitmeye karar verdik. Eşyalarımızı ayarladık. Kazma, kürek ve çuval. Köyün çıkışına doğru bir ağaç var. Kötü dilekleri yazdıkları için ölüm ağacı denir. Orada bulunan mağaraya gidecektik. Çok altın olduğu söyleniyor. Köye girdiğimizde bir evden çığlık sesleri duyduk. Bu sesler kavga sesiydi. Kavga ediyor gibiydiler. O an bir silah patladı. Sesler kesildi. İki arkadaşım ve ben koşa koşa köyün içine vardık. Kimsenin ışığı yanmıyordu. Gece lambasını yaktık, yola öyle devam ettik. Yerlerde kan vardı. Duvarlara saçma sapan rakamlar yazılmıştı. Bir an önce mağaraya gitmek istedik.
Bir evin önünde az soluklandık. Karşıdaki evden birinin bizi izlediğini gördük. Size yemin ediyorum ki o insan değildi. Sonra gözden kayboldu. Biz kalkıp mağaraya doğru gittik. Mağaraya vardık ama ölüm ağacının önünde bir kadın vardı. Ağaca bir şeyler bağlıyordu. Görünmeden mağaraya girdik. Mağaradan sesler geliyordu. Acayip şekilde. İnanın tarif etmesi mümkün bile değildi. İnsan sesleriyle hayvan sesleri arasında. Korktuk ama ucunda para vardı sonuçta. Mağaraya girdikçe gaz lambamızdaki ateş sönüyordu. Felaketin habercisiydi. Mağaradaki sesler artıyordu. Arkadaşlarımız önden gittiği için onlara yetişmekte zorluk çekiyordum. Gaz lambamız sönmeden geri dönelim dedim. Arkadaşlarımdan ses alamadım. İki üç adım atıp tekrar seslendim ama cevap gelmiyordu. Koşarak mağaradan çıktım. Çıkar çıkmaz gaz lambası söndü. Ama dolunay olduğu için önümü görebiliyordum. Ölüm ağacında duran kadına baktım. Bana doğru dönmüş bakıyordu. Kaçmak ile durmak arasında kaldım. İçeride arkadaşlarım vardı. Tekrar içeriye girip yüksek sesle bağırdım. Ses gelmedi. Tekrar dışarı çıktım. Kadın hala oradaydı. Sonra kadın yürüdü. Daha sonra gölge misali gözden uzaklaştı. Ben de koşa koşa tarla yollarından köye gitmek istedim. Ceviz ağacının altında yaşlı bir adam gördüm. Bana yardım etmesi için yalvardım ama beni duymuyor gibiydi. Ölü gibiydi. Yüzüme kızgın şekilde bakıyordu. Yanından koşarak uzaklaştım. Yarım saatlik koşmanın ardından köye varmıştım. O günden beri hiçbir köylü oradan geçmez. Yolunu uzatır ama yine de geçmez. Köylünün anlattıkları bu kadar. Bu olayı anlatan kişi bin dokuz yüz doksan yılında jandarmaya da aynı ifadeyi vermiştir. Kıbledere köyü imamının nerede olduğu bilinmiyor. Yaşayıp yaşamadığı hakkında herhangi bir bilgi yok. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.